Şimdi muşamba olayı diye bir hikaye var. Birçoğunuz eminim duymuşsunuzdur. Tüyler ürpertici bir olay. Bir kız tanışma uygulamasından bir adamla tanışıyor ve buluşuyorlar. İlk buluşmaları çok güzel geçiyor. Vesaire, sonunda kız ve adam ayrı ayrı kendi evlerine gidiyorlar. Sonra adamdan bir mesaj geliyor. Kız telefonu alıp mesajı okuyor işte. Adam şöyle yazmış. Ev arkadaşım sanırım evde değil, ben dışarıda kaldım, sana gelebilir miyim? Kadın tamam diyor, kabul ediyor. Adam eve gelirken de aynı şeyi söylüyor. Ev arkadaşım birkaç saate muhtemelen eve döner. Beni arar ve o zaman ben de eve dönerim. Bunu dedikten sonra neyse kızla oturup sohbet muhabbet ediyorlar. Saat epey bir ilerledikten sonra kız artık çocuğa söylüyor mesela, diyor ki benim artık uykum geldi, sen de kanepede uyuyabilirsin. Çocuk da tamam diyor, işte benim ev arkadaşım ararsa ben eve geri giderim, bilgin olsun diyor kıza. Kız da odasına gidiyor ve kapısını kilitliyor. Kız yatak odasında uyurken yatak odasının kapısı birden çalıyor. Adam kıza şöyle söylüyor. Benim telefonumun şarjı bitti. Eğer şarj aletin varsa telefonumu takmam lazım. İşte arkadaşım ararsa bana ulaşamaz. Kız da mutfak tezgahında benim yedek şarj aletim var diyor. Onu kullanabilirsin. Aradan birkaç dakika daha geçiyor ve kızın kapısı tekrardan çalıyor. Adam mutfak tezgahındaki şarj aletinin bozuk olduğunu, senin odandaki şarj aletini kullanabilir miyim diye kıza soruyor. Kızın aklı başına geliyor. Şarj aletinin çalıştığını biliyor ve iyi ki kapıyı açmıyor. Hemen polisi arayıp durumu bildiriyor ve birkaç dakika sonra polisler geliyor ve kapıyı çalıyorlar. Ama kapıyı açan olmuyor. Polisler de bakıyor işte kapıyı açan yok. Bir şekilde kapıyı açıp içeri giriyorlar. Polis yatak odasının kapısının önüne gelip kadına sesleniyor. Hanımefendi artık kapıyı açabilirsiniz. Ben polisim işte, güvendesiniz. Fakat salonun halini görmeniz gerekiyor. Kız da panik olmuş bir şekilde kapıyı açıp dışarı çıkıyor ve salonun halinde ne var ki diye soruyor. Ve gördüğü şey karşısında resmen kanı çekiliyor. Her yerde muşamba var. Muşamba da eşyaların üzerine bir şey sıçramasın diye örtülmüş. Ve yerde de bir sürü kesici alet var. Eğer o kız kapıyı açıp şarj aletini verseydi başına gelebilecekleri siz düşünün. Bu olay gerçekten tüyler ürpertici bir olay. Siz de dikkatli olun arkadaşlar. İyi günler.